Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Ramazan. Bu da konuş artık.
Efe.
Efe. Evet. Böyle bir giriş yapmazdım ben. Ama bir anlık oldu. Mikrofonun şeyini, ses filtresini çıkartıp süngerini taktım.
Anlık mı hocam?
O da ani gelişti. Etkinlik kanalına yakın bir yere attı. Şu anda oyun niye böyle oldu ben de onu anlamadım. Öyle çok kötü bir cihazım da yok da.
Anladım.
Herhalde bir kayıt ayarı.
Bilgisayar.
Geçenki videoda burada yumrukla leş almıştım. Hatırlayanlar olur belki, gene aynı yere düştük. Karşıda marşıda adam var ama. Bende o göt var mı işte.
Baba.
<laughs> Şöyle dürbünüm iyi olsa denerdim de. İşte bende o sıkıntı var. Dürbünüm iyi olmayınca deneyemiyorum arkadaşlar. Game Bar'dan aldığım kayıtlarda herhangi bir kastırma mastırma yaşamadım ama OBS biraz yordu gibi ya. Allah kahretsin.
Baba ben öleceğim.
Ben de yavaş yavaş ölüme doğru gidiyorum. Belki bir iki kill alırız.
Abi duvardaydım, nasıl vurdu beni ya?
Bir iki kill alırız belki diye şöyle bir çıktım.
Ama gelebilir mi? Yok. Aldı beni.
Abi dürbünsüzlük.
Dur bir sikeyim. Ben oraya geliyorum.
Oyun alanında 14 tane kişi var. Anasını satayım. Aha çıktı. O beni gördü.
Oraya geleyim.
Görmüş beni. Orospunun çocuğu nasıl vurduysa. Kaçacağım tabii ki de baş.
Pus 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 pus. Pus. Geliyorum ha, yettim. Pus.
Ne oluyor amına koyayım, ne oluyor?
Geldim ha, yettim ha. Şey.
Ben kendimi göstermiyor olarak düşündüğüm yerlerde acaba kendimi gösteriyor muyum? O beni görüyor mu? Bunu anlayamıyorum ya. Bak geçen de öyle bir yerde öldüm. Adam bana göre adam beni orada görmemesi gerekiyordu yani. Çünkü duvarın arkasındaydım. Ama öldüm.
Nerede?
Şu aşağıdalar.
Oğlum burada da adam vardı.
Şurada birini öldürdüler.
Burada benim kilim var.
Caniler. Ay! Ya çok mal, çok mal gibi bekledim ya.
Şimdi bir şey olursa.
İnşallah olmaz. Arkadaşlar siz de orada biliyorum aynı şeyi düşündünüz.
Geliyor.
Ah be.
Çok saçma öldüm.
Lan bitir artık, anasını sikeyim.
Oğlum iki adam öldürdüm orada ya.
Tamam, ben seni kaldıracağım.
Çok saçma.
Var mı lan yakınlarda? Ben niye göremiyorum ya bu kaldırma yerlerini?
Abi haritadan bakabilirsin ya.
Neyse atlayayım, şöyle gösterir bana.
Hı. Babalar.
Sözünü tutar baba.
Kanalımıza abone olun.
Anasını satayım, burada da adam var.
Alırsın. Yaparsın aslanım.
O UMP de vermiş bana. Tamam, atladı zaten, buraya gel o zaman. Sen face to face istiyorsun anladığım kadarıyla. Yani.
Bitir bitir bitir. Hiç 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 hiç. Ben öyle bir hataya düştüm. Hızlı.
Gel bakayım baba.
Lütfen bana. <laughs> Lütfen bana çağır. Ama ikinci ölüşüm. Bir daha ölürsem GG.
Tekrar birileri gelir mi acaba, ne yapsak ki?
Kar 98 buldum.
Ben de pompalı buldum.
Misin?
O 2x buldum. Sanki buraya biri mi indi? Ya. Oo, bir 2x daha buldum, al lazım olur. Çantamız. İyi lan.
M416.
Gene iyi loot çıktı ya. Ney?
M416 ile Kar 98.
Çok iyi loot bu arada. En sevdiğim şeylerden biridir.
Bir tane.
<laughs> Nereye gidelim? Etkinlik alanlarının yakınlarına gitsek. Gidelim.
Pantolon bahaneydi. Çıkaramayacaktım.
Ben dürbün değiştireyim. Tamam.
İstediğini verdim sana, kaybol.
Aslında bu UMP'yi çok sevmiyorum ama bu en çoğu leşlerin hepsini UMP ile aldım ya.
Bir yerden bir sıkmaya mı çalıştılar bize? Efe sen de böyle şey yaptın.
Hiç duymadım. Duymadım. Ama hisseder yani insanda be. Sanki sıkacak.
Çünkü bir de yani şimdi şöyle bir şey. Şimdi mesela şu karşısı genelde çok kalabalık olan bir yerler ya.
Bura. Evet. Şurada araba var la, onunla gidelim şuraya.
Aha adamı gördüm. Herhalde bu denemiş.
Oğlum araba yazdılar mı la? He. Arabayla kaçardım.
Bot loot'u gibi. Bottur büyük ihtimalle.
Ya da yeni atlamışlar.
Ananı satayım, ananı satayım ya. Ha siktir ya.
Nerede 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 nerede? Yukarıda mı?
Karşıdalar.
Karşı.
Nerede lan lan? İşaretleme nerede lan? Hı, oradalar.
Tutar mıyım? Deneyeyim mi?
Yok yok yok. Deneme deneme.
Kaçayım.
Ne yap biliyor musun? Ben eve giriyorum.
Baba ben kaçar. Baba ben kaçar.
Arkadan dolanabilir mi?
Hiç ihtimal yok.
Aa sen beni kaldırabilin lan, sıkıntı yok. Tamam tamam kaç. Kaç kaç, ben vazgeç dedim.
Tam kaçamıyorum.
Sen git beni kaldır.
İnşallah kaçabilirim.
Tamam. Unut demek çok kolay.
Et.
Gel de bana sor bir de.
Ama.
Sanki sevdan kanıma yazılmış yüreğim. Alam şuralarda adam var. Bak şurada adam var Efe. Sen onları bir hallet.
Nerede? Burada şurada adam vardı ya. Aha. Lan öldü.
Kim lan? Adam mı?
Gözümün önünde adam öldü.
Tam sen ölme de.
Oğlum buradan bunlar yemiş.
Ha, UMP var lan.
Bana denedi. Bana deniyor. Bir loot aldım Ramo. Yok böyle loot.
Geliyorum geliyorum. Sakin sakin sakin. Şuraya da adam düştü.
Yan evden
Şuraya da adam indi. Adamın nerede olduğunu da gördüm. Onun büyük bir ihtimal keskin nişancısı var dağda. Sende de kar var değil mi?
adam mı? He, 8x.
Bak.
İşaretle indiririm. Aa gördüm.
Heh, oralarda.
Nasıl inmedi lan? Ben bunları alırım. Görsem bir açıp.
Oğlum loot da kötü.
Oğlum.
Boş. Oğlum adam yok.
Göstersem beni öldürür mü ki acaba? O dağa çıktığına göre onda da keskin nişancı var. Abi işte iyi dürbün yok.
Daha temiz ya.
Efe iyi bir dürbünün var mı la 2x 3x falan?
Ha gördüm. Bakayım. 3x var.
Dur bekle geliyorum. Ver.
Attım.
Tamam. Az siktir, alan da geldi.
Geldi, alan geldi. Baba bana nasıl vurdun ya?
Tam gördüm onları ben. Halledeceğiz. Onlara da alan geldi.
Baba aç bir.
Onlar mecbur kaçacaklar. Ha, face to face istedi. Az siktir, bu sefer de beni şey yaptı.
Tamam. Bir fullleyeyim canı.
Aga be.
Ya ben nasıl öldüm ya? Abi çok saçma bir şey ya. Altın 4 oldum.
O artı 45 verdi lan.
Baba ben yatarım ya.
İyi geceler efendim.
Ha, sen oynayacak mısın?
Yo ben de çıktım ha ya.
İyi hadi.
Ben tek